Merhabalar. Ee, canlı yayın yapmayı çok istiyorum her gün aslında ama e, ben de kendi iş hayatımda olduğum için çok yoğun çalışıyorum. Buraya gelsem bile işte gün içinde çalışıyorum ve sonra çocuklarla ilgileniyorum öğleden sonra. Ee, bugün de size yine hasta odasını tekrar göstermek istedim. Kendimizi tekrar hatırlatmak ve bir soruyu da size de, e, sormak istiyorum. Burada gördüğünüz hayvanları herhangi başka bir ortamda gördünüz mü? Bunu tüm samimiyetle soruyorum. Gördüyseniz, bu kadar hastayı bir oda içinde gördüyseniz e, gerçekten bilmek istiyorum ki ben böyle bir, böyle bir hasta potansiyelinin başka yerde olmadığını biliyorum. Evet, e, hastalarımız olduğu için pek kimse bizi izlemek istemiyor, takip etmek istemiyor. Takipçilerimiz çok fazla. Çok fazla değil, az. Örneğin Tuana'yı hatırlarsınız, ciddi yaraları vardı. Yukarıda benim katımda bakıyorduk. Yukarısı çok sıcak. O yüzden aşağı indirdik. Ee, biraz hızlı nefes alıyor. Şeye çok ihtiyacımız var. Ee, vantilatöre. Dört vantilatöre ihtiyacımız var. Dün aldık birkaç tanesini. Ee, bunun dışında dört tane güneş şemsiyesine ihtiyacımız var. Örneğin Golf yaşlı. Bu şekilde yaklaşık iki aydır yaşıyor. Şimdi hayvan yemek yiyor. Hayvan kendi anjiyokatını bile çıkartıyor. Biz onu uyutmayız hiçbir zaman. Zaten son ana kadar elimizden geleni yaparız. Kurt, üç buçuk bacaklı bir çocuk. Ciddi böbrek hastası, belki biliyorsunuzdur. Üç aydır uğraşıyoruz. Kanserli köpek dört ay Ankara'da kaldı. Hala borcunu ödemek için bekliyor. Ayağında kocaman bir kitle vardı hatırlarsınız. Şimdi boynunda sorunu var. Gerekli müdahale yapıldı. Ee, Ömür, e, geçen hafta da söylemiştim. Yanlış ameliyattan dolayı felç ama ön ayaklarını en azından kullanabilecekken yanlış ameliyattan dolayı kullanamıyor. Ee, Stranger, Özyeğin Üniversitesi'nde yıllarca bakılmış bir çocuk. Ve tabii ki bizim nazar boncuğumuz Peluş. Burası en yoğun hastaların olduğu yer. Bakın burası felçler demiyorum. Burası en yoğun hastaların, tamamen insan eline muhtaç. Tamamen o, siz bir şey verirseniz bir şey yiyebilecek, su içebilecek. Altını temizlemezseniz bir gün bile yaşamayacak çocuklar. Ee, sizden ricam bunları göz önünde bulan, bulundurarak Encander'in yaptığı işlere bir göz atmanız. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.